When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Photoshop'la bir resmin görselini arkadaşlar arka planını değiştirmeyi göstereceğim. Şu fotoğrafın arkadaşlar, şu fotoğrafın araba kalacak, arka plan değişecek arkadaşlar. Arka plan şu olacak, örnek olarak yapacağım ben. CS6 kullanıyoruz arkadaşlar program olarak. İkisini de arkadaşlar ilk başta bir açalım fotoğrafım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şundayken arkadaşlar şunu alıyoruz. Ctrl A, Ctrl C ve Ctrl V dedik arkadaşlar. Şimdi şunu ilk başta kaldıralım bir arka planı. Şimdi silgiyi açıyoruz arkadaşlar. Şu. Biraz şöyle büyütelim. Basit olsun işimiz. Arka planı arkadaşlar istemediğimiz kısmı daha doğrusu siliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arka planı temizliyoruz. Biraz daha şimdi ince ayrıntıya girelim. Şunu küçültelim. İyidir böyle. Pek uğraşmayacağım ben. Hızlı yapabilmek için. Basit bir şekilde hemen. Uğraşıldığı zaman arkadaşlar bayağı belli olmuyor Photoshop oldu gerçekten. Ama biraz vakitiniz olması lazım. Uğraşmanız lazım. Şu an hızlı yapabilmek için pek uğraşmadım. Belli oluyordur zaten gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi istedim şu aynaları da kaldıralım hatta. Ayna gereksizmiş bence yani araba için. Gereksizdir ayna. Şaka şaka, ayna gereklidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız kaldı. Arka planı açıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi manzara arkadaşlar. Hatta şu yazı varmış burada. Bu yazıyı da bence kaldıralım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem iki konu oldu bu videoda. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Daha fazla Photoshop videoları gelecek. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.